Merhabalar sevgili boğalar ve özellikle yükselen burcu boğa olanlar, gergin bir Ekim ayına hazır mıyız? Ee, ben açıkçası Güneş burcum boğa olduğu için biraz gerginim çünkü on ikinci evimden etki alacağım. Öncelikle hemen ayın birindeki ve sonraki birkaç günümü etkileyecek şekildeki dolunaydan. Şimdi sevgili boğalar, Ekim ayını detaylandıracağım. Gerginlik verici çok açı söz konusu. Mars ve Merkür Retrosu da boğaya denk gelmiş durumda. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ayın birinde bir dolunay yaşıyoruz. dokuz derece Koç burcunda. Dolayısıyla sizin de on ikinci evinizi etkileyecek. Yani biraz nasıl ifade edelim? Öncelikle psikolojinizi, sonrasında fiziksel sağlığınızı da yine daha az ihtimalle fiziksel sağlığınızı da etkileyecek bir dolunaydan bahsediyoruz. on ikinci eviniz etki alırsa hem on ikinci hem altıncı eviniz etki alır anlamına geliyor. Dolayısıyla maddi, manevi yani fiziksel ve ruhsal sağlığınız burada çok önem kazanıyor. Sevgili boğalar, öncelikle ruh sağlığınızı koruyor olmanız gerekiyor. Ekim ayında aslında peş peşe güzel şeyler yaşama ihtimaliniz yok değil. dokuzuna onuna kadar daha az gerginlik verici günler var. Bu dolunaydan dolayı aldığınız bir enerji düşüklüğü, biraz sivri dillilik, biraz kalp kırıcı özelliği yükleyecek böyle bir gerginlik verici bir dolunay yaşıyor durumda olacağız. dokuz derece Koç burcu üzerinde olduğu için bu dolunay öncelikle ilk dekan boğa burcuysanız, yani Güneş burcunuz boğa ve ilk on gününde doğduğunuzda siz etki alırsınız. Ee, sonrasında yükseleniniz eğer boğa burcuysa ve Güneş burcunuz Koç, terazi, yengeç ve oğlak burcuysa o zaman sizler etki alırsınız. Yine de doğum haritalarınıza baktığınızda bunların üzerinde jenerasyon gezegenleriniz varsa, iyicil gezegenleriniz, Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz varsa ya da Satürn'ünüz, Plüton'unuz varsa o zaman doğrudan olumlu ya da olumsuz etki alırsınız. Bunun yanı sıra bu ay şimdi on beş Ekim'de bir Güneş-Plüto karesi yaşayacağız. Bunlar aslında uluslararası anlamda topraklarımızı, sınırlarımızı etkileyecek. Mars'ın retrosuyla birlikte, çünkü Mars onuncu evinde, ülkemizin tepe noktasında retro durumda ve Merkür aynı şekilde retro, bu ay bunları yaşıyor durumda olacağız. Öncelikle ayın dokuzunda Mars'la Plüton'un bir kare açısı söz konusu. Siz daha az etkileniyorsunuz bundan ama öncelikle Koç burcu veya yükseleniniz Koç'ta etki alırsınız. Tam da Merkür'ün retrosunun başladığı ayın on dördünde onun böyle stationary, yani sabit durduğu, geri hareketine başlamadığı bir gün Güneş'le Mars'ın karşıt açısı var. Sonra Güneş'le Plüton'un karşıt açısı var, kare açısı var. Ee, yine aynı şekilde Güneş'le Satürn'ün kare açısı var. Bu kadar çok kare açı illaki bizi e, genel anlamda hepimizi, çünkü başkası gerginse siz de gerilirsiniz. Doğrudan almasanız bile etkiyi e, illaki etkiliyor durumda olacak. Yani Ekim ayı biraz gerginlik verici, evet. E, bu ayı sabırla atlatacak olursak, kararlar almazsak, büyük radikal kararlar, evlenme, boşanma gibi, işten ayrılma gibi, yeni işe girme gibi kararlar almayacak olur. Biraz sabır gösterirsek sorun olmayacaktır. on sekize on dokuza da yine gerginlik verici açılar yok değil. Güneş karesi var Satürn'le ve Mars'ın Jüpiter'le kare açısı var. Şansımızı düşürür mü? Evet. Başımıza gelen olaylardan ders çıkarır mıyız? Evet.
on dört Ekim'de Merkür Akrep Burcu'nda geri hareketine başlıyor ve yirmi sekizine kadar da Akrep'te geriliyor olacak. Ve öncelikle yedinci eviniz, yani eşinizle olan ilişkiniz bozulabilir. Öncelikle ilişkiniz etki alıyor ve aslında biraz dedikodulara da ya da etraftan söylenen eleştirilere de kulak vererek eşinizle tartışma yaşayabilirsiniz. Bilin ki biraz da bunlar aslında aldatıcı olacak. Çünkü Merkür söz konusuyken ve retroyken aldatıcı bir duyumunuz olabilir. Yani kandırılabilirsiniz. Çok da böyle bir gerçekçi olmayabilir duyduklarınız. O yüzden bu duyduklarınızla eşinizle çatışmamanız daha doğru olur.
Yaşayacağız.
on altı Ekim'de Terazi Burcu'nun yirmi üç derecesinde de bir yeni ay yaşayacağız.
Ee,
Bu yeni ayda biraz işinizle ilgili yeni bir sayfa açma heyecanı verebilir. Evet, yeni ay bir yeni başlangıç diye sürpriz veririz normalde ama bunun da yine malefik etkili bir dolunay gibi bir etkisi söz konusu sevgili boğalar. O yüzden biraz agresif olabilirsiniz. Yani İşinizden ayrılıp yeni bir işe girerseniz de agresif olabilirsiniz. E, sert etkili bir yeni ay olabilir. Bir kere onu söyleyeyim. E, yirmi üç Ekim'de Güneş Akrep'e geçecek. Ondan öncesinde Terazi'de. Güneş özellikle Akrep Burcu'ndayken ilişkiniz gerçekten güzel bir döneme girer. Çünkü Boğa'nın tam karşı noktasında Akrep ve yedinci evi, ilişkinizde daha çok birbirinize bağlılık söz konusu olur. O Merkür Retrosu'ndaki ayın on dördündeki etki kalmaz. Yoğun duygular olabilir ama tabii Akrep bize aynı zamanda kıskançlıkları, yani cinselliği çağrıştırdığı gibi kıskançlıkları da çağrıştırır. Biraz böyle arkasından bir şeyler araştırma durumunuz olabilir eşle alakalı özellikle. yirmi bir Kasım'dan itibaren biraz daha hafifsiniz. yirmi bir Kasım'dan itibaren biraz daha e, huzurlusunuz. Maddi geliri yüksek bir işiniz olabilir özellikle sevgili boğalar. yirmi birinde bir imza atma durumunuz olabilir. Bakın Merkür Retrosu'na rağmen bunu söyledim. Boğalara özel bir durum bu. Merkür Retrosu'na rağmen aslında bir işe okey verebilirsiniz ayın yirmi birinde. Buradan Berkin Bey'e de selam olsun. Ee, güzel kararlar almak üzereyiz. Şimdi Merkür'ün Akrebin e, dönemini tamamlayıp yani yirmi sekizinden itibaren teraziye geçtiği de bir dönem var ayın üçüne kadar. Bu da ofis ortamında özellikle mevcut işinizde arkanızdan iş çevrilmesi anlamına geliyor sevgili boğalar. Arkanızdan iş çevrilebilir, evet. E, bu ayın sonunda bir de e, dolunay söz konusu. Şimdi bu ay iki dolunay yaşıyoruz. Bir de yeni ay yaşıyoruz. Bu ay sizin burcunuzda bir dolunay söz konusu. E, ve sizin birinci evinizi aydınlattığı için biraz daha e, kararlar alma, ciddi kararlar alma konusunda itici güç olacak size. Tamamlanma etkisi verecek yani. otuz bir Ekim'de bu dolunay akşam saatlerinde ve tam anlamıyla ay boğada ve aynı zamanda güneşte akrepteyken bir dolunay yaşayacağız. Aynı gün Güneş'le Uranüs'ün bir karşıt açısı da söz konusu. Uranüs biliyorsunuz Boğa burcunda. Karşıt açı demek, alacağınız karara öncelikle emin olun demek. Biraz gergin olabilirsiniz, sinirleriniz gergin olabilir tam da bugün. Kendinizle ilgili özellikle bazı değişiklikler yapmak konusunda karar alabilirsiniz. Artık zayıflayacağım diyebilirsiniz. Biri sizin canınızı sıkabilir. Tabii sağlıkla ilgili her duyduğunuzda da inanmamanız gerekiyor. Merkür Retrosu'ndayken bir teşhis konduysa bunun yeniden bir kontrol edilmesine ihtiyaç olduğunu unutmayın lütfen sevgili boğalar. Kasım'da biraz daha enerjiniz yüksek başlıyorsunuz, mutlu başlıyorsunuz.
Kasım'ın ilk günleri güzel. Merkür Retrosu da ayın üçünde bittikten sonra biraz daha rahatsınız. Sorularınızı bekliyorum. Bu ay eğer ki astroloji danışmanlığı almayı tercih ederseniz bana ulaşabilirsiniz. Ekim ayı dayanışma ayı, bu anlamda hızla öncelikle raporlamadan önce telefon görüşmeleri yapmayı planlıyorum bir kere. Onu da söylemiş olayım. Bana her zaman ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz, sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.